Annemi koş!
Aa, şişmişler. Kızım manyak mısın, bu ilaçlar içilir mi bunları?
Ya çok kötü oldu. Hayır hayır hayır, çağırma. Çağırma. Ay çağırma vallahi kafa. Ay ayağa kalktı, fena oldu.
Gidelim de kus kus.
Herkese merhaba.
Ay.
Arkadaşlar ben Yağmur, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Bunlar nasıl içerik amına koyayım?
Bu elimdekiler ne mi? Bugün ne videosu yapıyoruz? Arkadaşlar uzun süredir şunları atıyorum. Çok uzun süredir sürekli arkadaşlar benden şaka videosu istiyordunuz. Artık anneme şaka videosu gelsin. Şaka yap, şaka yapar mısın Yağmur? Şaka reisi Yağmur. Nerede diyordunuz? Arkadaşlar çok istediniz. Çok yorumlarda geldi. Şaka videosu istendi. Normalde böyle bir şey çok aklımda yoktu. Ama baktım bu kadar istiyorsunuz, ben takipçilerimi kırar mıyım? Kırar mıyım hiç dedi. Bugün altta da yazdığı gibi anneme bombastik bir şaka yapıyoruz. Şaka yapmayalı o kadar uzun süre oldu ki. Ay o kadar tuhaf hissediyorum ki gerçekten. O kadar uzun süre oldu. Dediğim gibi bakın normalde gerçekten yapmayı düşünmüyordum. Artık çünkü annemin kalbine iniyor, annemin tansiyonu var, şeyi var. Gerçekten riskli yani bu videolarda. Ama o kadar çok istediniz ki ben de tabii ki sizi kırar mıyım? Bugün annemin ilaçlarını içtiğim şakası yapıyoruz annem arkadaşlar. Ama nasıl bir şaka? Çok güzel yine bir düzenek hazırladım. Annem şu an uyuyor bu arada. O yüzden biraz sessiz, sessiz konuşmaya falan da çalışıyorum. Annem uyuyor. İyi ki uyuyor. Tam böyle uykusuna falan denk getirdim zaten. Uyuyor olmasa denk getirdim. Çok daha rahat şeyimize hazırlayacağız. Uyanırsa bakacağız, göreceğiz. Fail olacak mıyız? Arkadaşlar benim dişim bakın şurası şişik. Benim dişim öyle bir ağrıyor ki dün hatta acile falan gidelim dedik. Şu anda da deli dehşet ağrıyor ama ben bu videoyu bugün çekmeliydim ve çünkü size video atmalıyım yani.
Bana ne amına koyayım?
Cumartesi günü video günleri arkadaşlar. Çok dişim ağrıyor. Dün fenalıklardaydım. Hala çok ağrıyor. Antibiyotik falan içmeye başladım.
Bana ne amına koyayım?
Dualarınızı bekliyorum. Bayağı da şişik. Yani çok belli mi bilmiyorum ama elimi koydum aşırı şişik falan. Şimdi
Bana ne amına koyayım?
bir annemin anne anne diye bağıracağım arkadaşlar, bakalım annem gelecek mi, uyanacak mı? Diyeceğim ki dişim ağrıyordu, mahvoldum. Bütün ilaçlar elime ne geçtiyse içtim, uyku ilacından o ilacına bu ilacına kadar. Annemin de burada bakın tonlarca ilacı var arkadaş. Annemin şaka da riskli. Annem de ilaç içiyor yani, tansiyon var, bir şey var. Ama dediğim gibi bu videoyu yapmalıydık. Eğer ki ama bu video 2000 like ve üstü gelirse ve yorumlar böyle yorumlar yaparsanız, yani çok fazla yorumlar yaparsanız, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yaparsanız daha da şaka isterseniz bakalım. İleride şaka videolara belki devam edebiliriz. Ama dediğim gibi kesinlikle desteğiniz çok önemli. Abone olup beğenip yorum bırakmanız çok önemli. Bakalım ne kadar istiyorsunuz bu şaka videolarını. Göreceğiz. Şaka reisini burada yani görüyorsunuz. Kanlı canlı buradayız. Annemin ilaçları var. Şimdi bunları böyle yere falan da yiyeceğim. Sonra anne anne diye bağıracağım. Yani mahvoldum diyeceğim artık. Hani dişten elime ne gelirse içtim falan filan. Bakalım ne yapacak. Ay şu hastaneyi falan aramasını no yapmalıyız. Neyse halledeceğiz bakalım. O zaman şakamız başlasın mı? 3, 2, 1. Şaka reisi başlıyor. Hazır mıyız?
Evet arkadaşlar, şimdi düzenimizi hazırlıyoruz. Hazır mıyız? Telefonu tripoda koydum. Şöyle yani şey tripod arkadaşlar, bu bükülen tripodun, o yüzden görünmeyecek, merak etmeyin. Güzel, ben bunu sabitleyeyim. Tam annemin gelebileceği açıdan falan. Bükülen tripod, o yüzden hani şey değil, görünmüyor. Merak etmeyin.
Şarjı çok bitiyor bunların ya.
Mis gibi. O zaman şakamıza başlıyoruz. Hazır mıyız? Bunu yere atacağım. Hadi bakalım, inşallah gelir. Ölsek kalsak haberi olacak bakalım. Bunu deneyeceğiz. Şunları şöyle atıyorum. Şöyle bunu yere koyayım. Şurada olsun. Moda giriyorum. Moda giriyorum. Hazır mıyız? Anne! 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 Anne çok kötüyüm. Koş bir. Anne! Anne bir koş. Ay çok kötüyüm. Ay öleceğim galiba. Ay öleceğim. Kusacağım galiba. Çok kötüyüm. Anne! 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 Anne çok kötüyüm, bir gel. Ay bir gel, çok kötü, kusacağım galiba. Bir şey getir, kusacağım, kova falan getir. Çok kötüyüm. Ay çok kötüyüm. Dişim çok kötü. Midem çok kötü. Ay ambulans geçiyor. Vallahi ambulans geçiyor. Beni de alsın bu ambulans. Ay beni de alsın. Çok kötüyüm ben. Çok kötüyüm anne. Ay çok kötüyüm ben, çok kötü oldum.
Ne diyorsun söyle.
Ben çok kötüyüm.
Ya beni niye çağırdın sen?
Ne diyorum?
Gözüm gözüm kararıyor.
Ne oldu?
Gözüm gözüm. Bir kova getir, kusacağım galiba. Kova getir. Kova getir. Dişimden içtim.
Kızım ne oldu durup dururken şimdi?
Dişimden içtim. Bütün ilaçlarını içtim.
Dişinden mi?
Uyuyamadım. Uyku ilacını içtim. Ve hepsini içtim. 3-4 ağrı kesici içtim.
Gerçekten mi söylüyorsun?
Hepsini içtim. Evet, dişim mahvetti beni.
Kızım yapma. Aa, manyak mısın sen?
Ay kusacağım galiba. Çok kötüyüm.
Bunları mı içtin gerçekten?
Çok kötüyüm evet. Uyku ilacını ağrı kesiciler 5 tane içtim.
Yemin et.
Uyku ilacından 2 tane içtim.
Telefonu.
Hayır dur, arama. Arama, gitmem ben. Gitmem, midemi yıkatmam. Ay ölsem o gitmem.
Kızım sen manyak mısın?
Ölsem gitmem. Kusayım, rahatlayayım ya. Çok kötü oldum.
<coughs>
Ay öleceğim galiba. Vallahi fena.
Kus o zaman, hadi gel kusalım.
Ay kusamıyorum.
Hadi gel annem.
Ay bayılacağım gibi ben.
Hadi gel. Ay yemin et.
Ay bayılacağım gibi, elim tutmuyor, gözüm kararıyor.
Zeyna doğruyu söyle bana.
Gözüm ayağa kalktım, kalkamıyorum, gözüm kararıyor anne.
Zeyna doğruyu söyle bana.
Ay çok kötü oldum ya.
Nasılsın?
Çok kötüyüm. Gözüm falan kararıyor bayağı. Kalkamayacağım ya. Vallahi kalkamayacağım. Çok kötü.
Çok kötüyüm ya. Ay kusamıyorum da midem bulanıyor.
Kızım iyi misin?
Değilim.
Kussana o zaman, hadi gel gidelim tuvalete.
Değilim. Dişime bak ne kadar şişti orası ya.
Aa şişmiş gel. Kızım manyak mısın, bu ilaçlar içilir mi bunların?
Ya uyuyamıyordum ha.
Hepsi şeker ilacı falan kızım benim.
Ne bileyim bak gözüm karardı.
Geri zekalı mısın sen?
Gözüm karardı. Çok kötü oldum ya. Ay öleceğim galiba.
Ben arıyorum kızım, arıyorum ben.
Arama arama gitmem ben, midemi yıkatmam.
Ay, yemin ederim başıma ağrı girdi benim.
Yıkatmam, hiçbir şey yaptırmam ben. Ben çok kötü oldum. Hayır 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 çağırma.
Aa.
Çağırma. Ay çağırma vallahi kafa. Ay ayağa kalktım fena oldum. Ayağa kalktım fena oldum, çağırma, gelemiyorum da oraya.
Otur kızım, otur otur.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Otur oraya otur.
Ay çok kötüyüm. Osuruyorum, gel arama. Ay arama gel. Kusuyorum. Ay kusuyorum.
Abi ama.
Çok kötü.
Ay
Kusacağım.
Cool.
Ay koş koş. Koş çok kötü oldum. Koş.
Anneciğim bir dakika.
Koş çok kötü. Hayır arama.
<clears throat>
İstemiyorum istemiyorum gitmem ben ölsem gitmem. Hayır.
Sen bir şey mi yedin?
Hayır. Yiyemiyorum ki dişimden hiçbir şeyim.
E sen beni niye kaldırmıyorsun deminden beri bu hale gelene kadar?
Aa. Aa dedim uyku ilacı.
Bu ilaç içilir mi kızım?
Ay yatınca daha çok kötü oluyorum. Midem.
Ay yemin et yavrum, bak doğruyu söyle bana.
Çok kötü oluyorum. Böyle gittim ben herhalde.
Doğruyu söyle Sena, sen içmezsin benim ilaçlarımı falan.
Uyku ilacı ağrı kesici 5 tane içtim, 4 tane içtim hatırlamıyorum. 4 5.
Kızım sen manyak mısın ya?
Yok yok yok. Arama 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 hayır. Vallahi.
Taksiyi arayayım bari. Ha?
Arama ben gidiyorum vallahi.
Gidelim acile. Taksiyi arayayım.
Ben.
Olur mu Erhan abi de?
Ay kusacağım dur kusacağım.
Kızım yürüsene banyoya gidelim de kus kus. Aç ağzını. Ay.
Dişim acıttı.
Aa.
Ha, fenalık fenalık. Ay dokunma. Fenalık geldi fenalık.
Aç ağzını da kusturayım. Hadi gel yavrum.
Ay yok yok yok. Ay çok kötü fenalık geldi.
Ama anneciğim ben ne yapabilirim sana şimdi?
Ay yok iyi değilim ben.
Ay Sena.
Ah!
Sena.
Şakalandın. Şakalandın Filiz Hanım. Ay ama gerçekten burama değdim, fenalık geçirdim ha. Fenalık gittim geldim yanağıma değdin de. <laughs> Bir dakika. Ne düşünüyorsunuz Filiz Hanım? Yıllar sonra şakalandınız. Ama takipçilerim çok istedi vallahi.
Gerçekten tansiyonum yükseldi. Bak yemin ederim getir makineyi ölç.
Vallahi onlar çok istedi.
Ölç. Orada makine.
Kız yapma. Ölçelim mi?
Ölçelim bak getir.
Ben dedim arkadaş annem tansiyonu var bilmem neyi var ama siz çok istediniz dedim. Yani gerçekten dişim çok ağrı. Gerçekten ayılıp bayılıyorum bu arada.
Yavrularım ağrıyordu gerçekten.
Hepsi gerçek yine de.
Dün geceden beri çok kötüydü de.
Hala da çok fenayım ben. Şişik.
Yok canım diyorum içimden bir yandan da.
Çok kötüyüm hala.
İçemez diyorum. Gene süslenmiş, makyajlanmış ama yok videoları falan çekiyor diye.
Ama ağrı kesiciden ama ağrı kesiciden iki tane içtim. Zaten yani çok fenalığım.
Antibiyotik isteyeceğiz.
İçtim. Ondan da iki tane içtim vallahi.
Var mıymış?
İşte varmış ya.
Şeyde yazdıralım dedik ya.
Fenalığım arkadaşlar gerçekten de. Ne hissettiniz Filiz Hanım?
Ay yavrularım siz de niye şaka videoları istiyorsunuz ya?
Tansiyonunuz nelerde? <laughs> Saça bak anne.
Getir yemin ederim ölçerim gösterelim çocuklara.
Dur ölçelim hadi. Hadi ölçelim. Evet annem ölçüyor arkadaşlar. Hah, geri kaldın hemen ölç bakalım. Vallahi bakın yeni uyandı zaten, saça başa bakın. Bir de gelmiyordun kız, bayağı gelmedin sen.
Aa bir de böyle beklettin.
Anne diyor 100 kere anne şey çocuk gibi bebeler.
Kızım ben biliyorsun hapı içince hapı gidiyorum zaten.
Apartmanın altına annesine bağıran bebeler gibi bağırdım ben de.
Kızım niye bağırıyorsun millete de?
Vallahi bir şey oldu demişlerdir.
Orada şey.
Tam da ambulans geçiyor tamam mı? Sen gelirken dedim ambulans geliyor beni de alsın.
Aa çok geçiyor buradan.
Arkadaş dişim harbi çok kötü, çok kötüyüm, fenayım. Tansiyon nedir nedir ki gülüm? Geçer bir ilacına bak.
Aa pilim bitti kız bunun.
Aa tüh. Tüh bir şov yapamadık şurada tüh.
Aa
Arkadaşlar annem ne yaptı etti pilini taktı ölçüyoruz. Bakalım kaç çıkacak. Dın meraklı bekleyişler. Tın dın tın dın tın dın tın dın. Kaç çıktı Filiz Hanım?
15'e 11.
Oo çok mu?
Ya normalde 12-8 falan oldu.
Aa arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenilerinizi akıttırın akıttırın.
Aa çok fena.
Videoyu beğenmeyi, abone değilsen hala abone olmayı unutmayın. Bu video için gerçekten bekliyorum.
Aa hala diyor.
Ama annemin çok kadar tansiyon çıkmış değilsin bari ayol. Hadi bakalım Filiz Hanım kendinize gelin ha. Evet.
Vallahi uzun zamandır da ölçmemiştim görüyor musun?
Bayağı da şaka da yapmadığım için ölçmemiş olabilirsin. <laughs> Video beğenmeyi, abone olursa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hala mı abone değilsiniz?
Hepinizi çok seviyoruz.
Yavrularım şu sefil halime birazcık like verin.
Bol sağlıklı günlerinize.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Görüşürüz. Bye bye.
Öpüyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. O kadar hazırlıksız kapatıyor ki video. Hoşça kalın.